Şu an havada mıyız? Havadayız. Uğur tam bu tarafa gel. Yok şey, Bilal yer değişti. Bilal bu tarafa gidiyor.
Bugün burada Siyaset ve Liderlik Okulumuzun yirmi birinci dönem açılışında parti programının ilk sayfasında Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi ilk günkü azim ve sadakatle diyerek bir araya geldik. Bu salonda yankılanan her ses, bu yüreklerde atan her heyecan, Türk milletine adanmış bir ömrün, bitmeyen bir sevdanın ve sarsılmaz bir inancın nişanesidir. Bugün Siyaset ve Liderlik Okulumuzun yirmi birinci dönem eğitim ve öğretim yılını ilk günkü azim ve sadakat temasıyla başlatıyoruz. Bu tema yarım asrı aşan kutlu davamızın temel taşı olan sadakatin, azmin ve inancın da bir sembolüdür. İlk günkü gibi, yani dokuz Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda merhum başbuğumuz Alparslan Türkeş'in öncülüğünde başlayan bu şerefli yürüyüşün ruhunu aynı coşku ve kararlılıkla bugün de taşıyoruz. Sadakat bir kişinin bir amaca eylemleri ile içten ve esaslı bir şekilde bağlanmasıdır. İlk olarak onu sadık kılacak bazı amaçlara sahipse, ikinci olarak bu amaca içten ve esaslı bir şekilde bağlıysa ve üçüncü olarak da bağlılığını tutarlı eylemleri ile pratik olarak doğruluyor ve dışarı vuruyorsa sadık olup tasavvuftaki hikmet kavramına da yaklaşmaktadır. Her şeyde mükemmel olan anlamına da gelmektedir sadakat. Bağlılıktan evvel bağlılığa da anlamını ve dayanağını veren başka bir ahlak var. Yani sadakatte. Doğrulukta olgunlaşmadır. Sadakat bizim için bir sözden ibaret değildir. Sadakat Türk milletine, ülküdaşlığımıza duyduğumuz güvenin, davamıza ba- olan bağlılığının ve lidere olan sadakatin ta kendisidir.
İlk günkü gibi azim ve sadakatle derken ne maskelere sığınan riyakarlara ne de milletin iradesini hiçe sayanlara eyvallahımızın olmadığını bir kez daha buradan bu okulun açılışında haykırıyoruz. Bizler Türk milletinin birliğini, dirliğini ve geleceğini koruma görevini bir emanet bilmişizdir. Bu emanet dün olduğu gibi bugün de omuzlarımızdadır ve yarın da aynı sadakatle taşınacaktır. Kıymetli Siyaset ve Liderlik Okulu öğrencileri, sizler bu okulun çatısı altında Türk milletinin bekası için çalışacak liderler olarak yetişeceksiniz. Unutmayın ki liderlik, Sayın Devlet Bahçeli'nin şahsında vücut bulan millete hizmet aşkının gereğidir. Bizim siyaset anlayışımız menfaat değil, fedakarlıktır. Kibir değil, tevazudur. Ayrılık değil, birlik üzerine kuruludur. Bugün dünyada ve bölgemizde büyük bir dönüşüm yaşanmaktadır. Türkiye bu dönüşümün tam merkezindedir. Küresel güçlerin oyun alanlarına karşı dimdik ayakta duran Türkiye ancak ilk günkü sadakat ve azimle yoluna devam edenlerin omuzlarında yükselir. Çünkü bizim sadakatimiz makamlara değil milletedir. Çıkarlara değil hakikatedir. Milliyetçi Hareket Partisi dün olduğu gibi bugün de Türk milletinin iradesinin kalesidir. Cumhur İttifakı ile birlikte devletimizin bekasını koruma, milletimizin huzurunu sağlama kararlılığımız tamdır. İşte bu sadakat ve azim ile oluşturduğumuz Siyaset ve Liderlik Okulumuzun yirmi birinci döneminin açılışını yaptığımız bugün de iki bin otuz dokuz, pardon, iki bin dokuzdan itibaren yedi yüz bir öğrencimizi mezun ettiğimizi burada gururla sizlerle paylaşmak isteriz. yirmi birinci döneme seçilen öğrencilerimizin eğitim bilgilerini verdiğimizde de eğitim düzeylerine göre yirmi üç lisans öğrencimiz, dokuz yüksek lisans öğrencimiz, sekiz de doktora mezunu öğrencimizin olduğunu gururla burada bahsetmek isterim. İllere göre dağılımlara baktığımızda da neredeyse bütün Türkiye'nin illerini kapsayan bir dağılımın olduğunu ben birkaç tane örnek vermek istiyorum size.
Adana, Afyonkarahisar, Ankara, Artvin, Balıkesir, Bursa, Çorum, Elazığ, Erzurum, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kastamonu, Kayseri, Kırıkkale, Kocaeli, Konya, Malatya, Mersin, Osmaniye, Samsun, Şırnak, Trabzon'dan ve daha sayamadığımız birçok ilden öğrencilerimizin olduğunu da burada gururla paylaşıyoruz. Okulumuzda on sekiz farklı ders seksen saat üzerinden çok değerli, Türkiye'nin gerçekten çok değerli hocaları tarafından, akademisyenleri tarafından verilmektedir. Çok değerli misafirler, özellikle burada belirtmek istediğim, gerçekten Sayın Genel Başkanımız, liderimiz katılamamakla birlikte bizi çok onore etti. Herkese ikram edelim. Şeyler olsun.